Yani inşallah inşallah lider, lider sayın olduk Sayın Cumhurbaşkanım. Evet hoca burada. Hocamız burada. Hocam. Teşekkürler efendim başkan. Söyleyin. Hocamızın, Hocamızın çok selamı var size Sayın Cumhurbaşkanım. Duyuyor efendim sizi. Hoca duyuyor. Onore rappresentare nel calcio la Turchia quindi oggi Benim için çok büyük bir onur Türkiye'yi temsil etmek. Futbolda. Siamo tutti fieri di questo, di questa prestazione e di questa vittoria. tutti <laughs> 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 Tüm takımın selamları var efendim. Çocuklarımızı tebrik ediyoruz. Çok saygılar efendim. Başkanım. Evet saygılar sunuyorum. Sağ olun efendim. Desteklerinizi teşekkür, teşekkür ediyoruz efendim.